Ama gizlice çekilmişti. Benimkisi öyle değil ki. Benim böyle bir görüntüm yok ki. Benim böyle bir ses kaydım yok.
Bu işin A partisi, B partisi olmaz. Bu işin sanatçısı, sporcusu ya da siyasi lideri olmaz. Kumpas her yerde kumpastır. Kara propagandanın rengi bellidir, simsiyahtır.
Yalan yanlış görüntülerle servisler yapılarak kamuoyuna işte sosyal medya, güya sosyal medya üzerinden tertipler yapılarak seçmen iradesi ve toplum iradesi yanıltılmaya çalışılıyor.
Yakın siyasi tarihimizde yaşadığımız kaset komplosuyla dönemin CHP Genel Başkanı Deniz Baykal istifa etmiş, yerine Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkan seçilmişti.
Eğer bunun bir bedeli varsa ve bu bedel Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığından ayrılmaksa o bedeli de ödemeye hazırım.
Bunun üzerinden sadece birkaç ay geçtikten sonra yine o kirli, alçak kumpas bu sefer MHP'ye yapılmıştı. Birçok isim istifa etmiş ancak yapılan alçak komplo Devlet Bahçeli'nin dik duruşuyla başarılı olamamıştı.
Sevdasından deliye dönmüş Milliyetçi Hareket Partisi'ne duasıyla, desteğiyle, dev gibi iradesiyle sahip çıkacaktır.
Seçime 3 gün kala Memleket Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce'nin çekilmesinden bir gün önce internete düşen ve sahte olduğu ispatlanan görüntülere tepki olarak adaylıktan çekilmesi soru işaretlerine sebep oldu.
Ne kadar kaçak FETÖ'cü varsa yurt dışından saldırıyorlar. Bir yandan FETÖ'cüler saldırıyor, bir yandan PKK'lılar saldırıyor. Adaylıktan çekiliyorum. Adaylıktan çekiliyorum.
90'lı yıllarda 28 Şubat döneminde aynı şekilde sahte şeyhler ve işte müritlerinin bir takım görüntüleri servis edilerek işte özel stüdyolarda çekildiği anlaşılan görüntüler servis edilerek siyaset dizayn edilmişti. Maalesef yine aynı senaryoyu bugün yani işte 21. yüzyılın son çeyreğinde ve Cumhuriyet'in 100. yılında tekrar yaşıyoruz.
İnce'nin işaret ettiği kumpasçılar kim?
Kanaatimce burada uluslararası mihraklara işaret ediyor. Daha açık söyleyeyim, muhtemeldir ki arkasında Mossad vardır, CIA vardır. Çünkü Mossad ve CIA biliyoruz ki PKK'nın arkasındaki güçtür, FETÖ'nün arkasındaki güçtür, DHKPC gibi bölücü, yıkıcı bir takım terör örgütlerinin arkasındaki güçtür.
Adaylıktan çekiliyorum.